Kız ne oluyor, bu ne gürültü?
Leylo seni Allah gönderdi. Yalın banyoda sıkıştı.
Ne yapıyor orada?
Terlemiş de duş alıyor. Kız delirtme beni. Deniz'le birbirlerini boğmadan çıkartmamız lazım oradan.
Ay Deniz'le ne işleri var banyoda?
Çift takılıyorlarmış. Ayret soruları sorma da bir şeyler yap. Vallahi Çınar ikisini de küvete su doldurup boğacak.
Ne? Çınar'dan banyoda.
Ay! Bir saattir ne anlatıyorum burada acaba? Ne söylüyorum ben burada bir saattir Çınar diyorum. Banyoda diyorum. Yalınla Deniz. Oha banyomda. Banyoda. Ay! Ben bir saattir ne anlatıyorum burada acaba? Ne söylüyorum ben burada bir saattir Çınar diyorum. Banyoda diyorum. Yalınla Deniz'i boğacak diyorum. Ay belki de boğmuş. Oha banyomda iki tane ultra yakışıklı ceset. Hey, hızlı yaşadılar, genç öldüler.
Defne, kimdi gelen? Kimle konuşursun?
Bu ses. İnanmıyorum. O da mı banyoda?
Ya tutturdu çocuklara kese atacağım diye. Kız sen manyak mısın? Basıldık işte. Leyloş bir şeyler yap.